Merhaba arkadaşlar. Bugün size Starbucks'ın sıradan bir kahve dükkanından nasıl dünya çapında bir marka haline geldiğini anlatacağım. Hadi başlayalım. Bu hikaye, doğru stratejiler ve cesur kararlarla bir markanın kaderinin nasıl değişebileceğinin mükemmel bir örneği. Starbucks, bin dokuz yüz yetmiş birde Seattle'da üç arkadaş tarafından bir kahve çekirdeği dükkanı olarak kuruldu. Starbucks'ın dönüm noktası, Howard Schultz adındaki genç bir pazarlama müdürünün şirkete katılmasıyla yaşandı. bin dokuz yüz seksen üç yılında Schultz, İtalya'ya yaptığı bir gezi sırasında insanların kahve dükkanlarında sosyalleşmesini fark etti. Kafeler sadece kahve içilen yerler değil, insanların vakit geçirmek için tercih ettiği mekanlardı. İşte bu konsept, Schultz'un kafasında Starbucks'ın kaderini değiştirecek bir ışık yaktı. Bu fikir ilk başta Starbucks'ın kurucuları tarafından kabul görmedi. Onlar sadece kahve çekirdeği satmak istiyordu. Ancak Schultz pes etmedi ve bin dokuz yüz seksen yedide şirketin kontrolünü alarak kahve deneyimini merkeze koyan bir model geliştirdi. Dünyanın dört bir yanında insanların kendilerini evlerinde gibi hissedebilecekleri üçüncü adres konsepti doğdu. Schultz'un liderliğinde Starbucks, Amerika genelinde hızla yayıldı. Yeni mağazalar sadece kahve değil, aynı zamanda rahat koltuklar, Wi-Fi ve sıcak bir atmosfer sundu. Starbucks'ı kısa sürede küresel bir markaya dönüştürdü. Bugün Starbucks'ın seksenden fazla ülkede otuz beş binden fazla mağazası bulunuyor. Starbucks, iki bin sekiz ekonomik krizi sırasında zor zamanlar geçirdi. Fakat Schultz yeniden C E O olarak göreve döndü ve şirketi krizden çıkarmak için radikal kararlar aldı. Bazı mağazalar kapatıldı, menü yenilendi ve dijitalleşmeye odaklanıldı. Starbucks mobil uygulaması ve sadakat programı müşteri bağlılığını artırarak markanın krizden daha da güçlü çıkmasını sağladı. İşte böyle arkadaşlar. Starbucks'ın hikayesi, doğru zamanda yapılan stratejik değişikliklerin ve inovasyonun bir markanın kaderini nasıl değiştirebileceğini gösteriyor. Sıradan bir kahve dükkanından küresel bir imparatorluğa dönüşen Starbucks, bize sadece ürün satmanın değil, müşteri deneyimi yaratmanın önemini de öğretiyor. Bu tarz içeriklerin devamı için hangi markaların hikayelerini görmek istediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.